Selamlar dostlar, yepyeni bir mining botuyla karşınızdayım. Öncelikle Telegram kanalımızı mutlaka takip edin ve abone olun kanalımıza. Oradan e, önemli duyurular yapıyoruz. Yani ben burada her gün video paylaşıyorum bir şekilde kanalım büyüsün diye ama YouTube algoritması mı bilmiyorum, e, bir şekilde yürümüyor. Ama yine de paylaşmaya devam edeceğim. En azından sizleri bilgilendirmek amacıyla on kişi de olsa on kişiyi bilgilendireyim. E, şimdi geçelim yeni mining botumuza. Onus Tap. on X diye bir e, coin'in oyunu. dört saatte bir e, burada gelip farmdan alabiliyorsunuz. Task'ta görevler var. Tap kısmında işte beş saatte bir, altı saatte bir. Yine aynı farmdaki verdiği zamanla beraber size üç yüz seksen tane tap veriyor. Yani bana öyle veriyor şu levelde. Bunu da alalım. Burada işte şey kısmı var. Hmm, neydi o? Level kısmı var. Ben level ikiyim şu an. Ki kasmak da çok zor yani. Level dört, level beş falan filan. Yani maksimum burada ne varmış? Level dokuz iki yüz milyon ki bunu yapmak çok aşırı zor. Arkadaş kısmında e, davetiye gönderebileceğiniz bir yer var. Ki ben daha kimseye paylaşmadığım için bir kişi gelmiş. Dediğim gibi buna da bir göz atın. E, boostlamışım. Bunun claim'ini yaptım ama sürekli önüme çıkıyor. Programda bir hata var. Bunda çok zorlanacağınız bir durum yok. dört saatte bir girip burada işte claim yapıp start farming yapıyorsunuz. Başka bir olayı yok. E, bu botumuz da bu şekilde. Gelişme oldukça bu botla alakalı bilgi paylaşmaya devam edeceğim. Şimdiden kendinize iyi bakın.